Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle ve sunumuyla damağımıza hitap edecek dondurmalı irmik helvası tarifim olacak. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Helvamızın şerbeti için 1 su bardağı şekerimizi, 1 su bardağı suyumuzu, 1 su bardağı sütümüzü, 1 paket vanilyamızı kabımıza alıp ocağımıza alalım ve şekerimiz eriyinceye kadar ocakta tutalım ve sonra ocağımızın altını kapatalım. Helvamız için 125 gram teremyağımızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim ve ocağımıza alalım. Eriyen yağımızın içerisine 1,5 su bardağı irmiğimizi, 1 yemek kaşığı unumuzu ilave edip ocağımızın altını kısalım ve güzelce kavurmaya başlayalım. Yarı kıvamda kavrulmuş irmiğimizin üzerine 1 çay bardağı şam fıstığımızı ilave edip kavurmaya devam edelim. Kavurduğumuz irmiğimizin üzerine şerbetimizi yavaş yavaş ilave edelim. Ve şerbetimizi çekinceye kadar ocağımıza pişirmeye devam edelim. Evet, helvamız şerbetimizi çekti ve kıvam aldı. Ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Evet, helvamızı soğuttuk ve şekil vereceğimiz kabımızın içine streç filmle kaplayalım. Helvamızdan bir miktar alalım ve ortasını çukurlaştıralım. Helvamızın ortasına bir yemek kaşığı dondurmamızdan ilave edelim ve üstüne tekrardan bir parça helva koyduktan sonra ters çevirelim. Ve burada dondurmamızın sert bir dondurma olmasına dikkat edelim. Bu işlemi bütün helvamız bitinceye kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, helvalarımızı şekillendirdik ve lezzet testine geçelim. Helvamız çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.